üç kuruşun beklenen birinci tanıtımı yayınlandı. Ne zaman başlayacak? Yayın günü hangi gün olacak? Aras Bulut dizide oynayacak mı? İrfan karakteri belli oldu mu? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Böyle videonun devamı gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. üç kuruşun beklenen tanıtımı yayınlandı. Dün saat altıda Çukur'un YouTube kanalında yayınlandı. Merakla tanıtımı açtığımızda bizi bez parçası karşıladı. Bu da bizim heyecanımızı, meraklanmamızı arttırdı. Yani asıl tanıtım Eylül'ün son haftası yayınlanacak. Peki ne zaman başlayacak? üç kuruş Ekim'in ilk haftası başlayacak. Bomba bir şekilde giriş yapacaklar. Yayın günü hangi gün olacak? Yayın günü Çukur'da ve içeride de olduğu gibi pazartesi olacak. Pazartesi günü bizim için boşluk olmuştu. O boşluğu dolduracak. Aras Bulut yine mi dizide olacak mı? Aras Bulut anlaşma yapamadı. Yani üç kuruşta oynamayacak. Aras Bulut İynemli'nin arka sokaklarda oynama ihtimali yüksek. İrfan karakteri belli oldu mu? İrfan karakteri için birçok oyuncuya teklif götürüldü. Ancak daha belli bir şey yok. İlk bölümde gösterilmeyecek. Son sahnede belki yüzünü görebiliriz. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu aralar kanalım düşüşte. Destek olabilmek için like ve yorum atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.